Son dakika gelişmesiyle döndük sevgili seyirciler. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini 500 baz puan arttırdı. Böylece %45 olan politika faizi %50'ye çıktı. Aslında geçen ay hatırlayın sabit bırakmıştı %45'te. Ocak ayında en son arttırım yapılmıştı. Şubat'ta sabit kalmıştı ve böylece faiz artırım serisinin sonuna geldik diye düşünülmüştü. Ama bu ay için özellikle yurt dışı yatırım bankalarından hem de bazı yerli ekonomistlerden mutlaka arttırılmalı mesajları gelmişti. Aslında sabit bırakması beklenirken tekrar ortalama beklenti bu şekildeyken aslında bir sürpriz oldu. 500 baz arttırdı politika faizini Merkez Bankası, %50 oldu politika faizi. Bakalım hemen piyasalar nasıl etkilendi? Borsa İstanbul 9000 puanın üzerinde. Faiz kararının öncesiyle aynı bir değişiklik yok ama dolar TL'de, euro TL'de geri çekilme görüyoruz hemen faiz kararının etkisiyle. Dolar TL 32.22'ye çekildi, 32.40'ın üzerindeydi. Euro TL 35.33'e çekildi, o da 35.50'nin üzerindeydi. Sevgili seyirciler, piyasalar hemen reaksiyon gösterdi politika faizinin arttırılmasına. Tabii etkilerini daha uzun vadede göreceğiz bu para politikasının. Yarın da konuğumuza soracağız. Saat 12'de agroekonomide olacağız. Bekliyoruz.
Bu hafta programımızda tozlaşma, meyve ve tohum tutumunu konuşacağız.
Yumurta ana hücresi ile polen taneciğinin sağlıklı bir şekilde bir araya gelmesi ve zigotu oluşturmasıdır. Eğer bunu sağlayabiliyorsak sağlıklı bir şekilde meyve elde edebiliriz. Tozlayıcı çeşitlerin çok düşük düzeylere indirilmemesinde yarar var. Aşırı ilaç uygulanan bölgelerde marangoz arıları, ki marangoz arılar tozlaşmada son derece etkilidir, neredeyse kalmadı.
Meyveye döner dönmez döküldü. Neden?